Çıldır. Hadi. Güzel güzel. Hadi. Sen gaza getirdin oğlum.
Samet'i izliyoruz. LeBron James. LeBron James. LeBron James. Allah belanı versin. Yücel. Yücel. Allen Iverson bilekliğiyle olmuyor. Samet. Aptal şey. Cevat. O da salak. Bir kez daha Cevat geliyor. Basket. Ve Barış. Yücel. Yücel mi Barış mı? Barış. Geliyor. Geliyor. LeBron James. LeBron James. Ve muhteşem bir basket. Yücel. Yücel. Hayır. Hayır mı? Hayır. Samet. Samet. Cevat. Barış. Yücel. Cevat. Olmuyor. Samet. Muhteşem bir basket.